De böyle oturduk Erkancığım. Şerife Hanım, bugün neler dikiyoruz?
Bugün ekmek kesesi, ekmek torbası dikeceğiz. Çok pratik, kolay bir şey zaten. Herkesin dikebileceği bir şey.
Çok güzel bir şey yapıyoruz ama ben burada birkaç tane fikir de görüyorum. Yani şöyle güzel bu tarz çantalar yapmak için de bir bilgisi var bunun.
Bu kese olarak her şeyde kullanılır bu teknik.
Kese, altın kesesi, düğünlerde altın toplamak için.
Yani dediğiniz gibi çanta tekniğinde kullanılır. İşte torba tekniğinde yine bir sürü şeyde kullanıyoruz onu.
Evet, şimdi ayakkabı kesesi olur, ne bileyim erzak kesesi olur.
Ayakkabı kesesi gibi.
Çok güzel bir şey yapmışsınız.
Kesinlikle evet. İçinde ekmek var.
İçinde de ekmekler de var, şöyle koyduk. Şöyle ekmeği güzelce burada büzdürüyoruz.
Bu da ekmek kesmek için örtümüz.
Bu da ekmek kesmek için örtümüz.
Yani takım yapıyoruz.
Evet, biliyorsunuz bizim programda dikiş, örgü ve İngilizce bir arada gidiyor. Hemen görelim. Erkan, bread.
Evet.
Bread. Ekmek. Bread. Evet, gördük değil mi? Bu şeyler var. Muhtemelen sizin makinelerin işleme şeyinde İngilizceleri mi yazıyor?
Yo, yani her tabii tabii var.
Türkçesi de var mı? Ha, tamam.
Var. Bu nakış makinesinde zaten yazıldı.
Ya bu çok güzel yazılmış.
Kaneviçe, elde işlediğimiz kaneviçenin aynısı.
Şunu bir görelim. <clears throat> Şöyle ben bir yakın getireyim Erkan, gel gel. Bakın makina bu şekilde çok güzel işliyor. Kaneviçe gibi. Yani çok güzel işlemiş. Şu ekmek kesme örtüsü aslında evlerde çok önemsenmesi gereken bir şey.
Evet.
Sürekli temiz, steril, bu şekilde.
Hem pratik.
Bazı otellerde, restoranlarda buna çok önem veriyorlar, yapıyorlar.
Evet, evet.
Ama bu torbalara bayıldım. Şunun da şöyle bir açayım da bakın şu şekilde işi. Bu da çok güzel olmuş. Bunları ne güzel işlemiş yalnız.
Bunların çizimlerini de bizim bir tasarım programımız var. Orada çiziyoruz kaneviçeleri. Kendim çizdim yani çizimini ve makinede işledim.
Şöyle ki tablet var yanında. Onda mı var bu? Makinenin yanında tablet olan.
Ayrı, bağımsız olarak bir programımız var. Tasarım programı. Kaneviçe çizimlerini yapabiliyoruz orada mesela.
Ya peki bu kaneviçe işi başka şeylerde de kullanılabilir.
İstediğinizi çizip işleyebiliyorsunuz.
Çok güzel.
Her şeyde çok güzel. Çok moda şu anda.
Havlu kenarı olur mu?
Tabii tabii. Tabii çarşaf takımlarında her şeyde kullanılıyor.
Evet.
Perdelerde.
Şimdi bizim ekmek sepetimiz şöyle kaça kaç?
Şurada kalıbı var. Şöyle göstereyim.
Kaça kaç bir söyleyelim. <clears throat> Şimdi ben şunu mesela ne diye kullanmak isterim?
30'a 35.
Bundan kendime mutlaka yapacağım. Makyaj malzemeleri için, onları toparlamak için çok pratiktir bu form.
Pratik. Evet.
Çok iyidir. Bavula koymak için, güneş kremleri için içinin naylonlusunu, hatta bizim o kumaşlar getirdiniz ya bugün siz, onlarla yapabiliriz.
Malzeme toparlamak için.
30'a 30.
30'a 35.
Hadi başlayalım. 30'a 35.
Şimdi ben bunları zaten kestim, önceden hazırladım.
Hı hı.
Şu astarı
Tamam.
30'a 35 bitmişi olduğu için bunu aslında biz 72 kesiyoruz toplamda.
Evet.
Katladığımız zaman çıkarınca dikiş payını, evet 70 kalmış oluyor.
Çarpı 2 yani.
35 olmuş oluyor.
Tamam.
Bunu bu şekilde yaptım, yüz yüze.
Tamam.
Kapatıyorum. Astarını da üzerine koyuyorum yine.
Peki şunu sormak istiyorum. Buraya bread, ekmek, bir şey işleyeceğimiz zaman bunu önceden işliyoruz.
Tabii işliyoruz. İşliyoruz evet.
Evet, şimdi nasıl yapıyoruz?
Dikilmeden önce. Daha sonra bu iki kenarını makinede düz dikişle birleştireceğiz. Burayı ve şurayı.
İşlenmiş tarafı içe getirdin şu anda.
Tabii yüz yüze yaptık.
Onları da söyleyelim.
Sonradan çevireceğiz onu.
Tamam.
Bunu önce bir birleştireyim. Çünkü bu çok pratik bir şey. Dikimi de kolay.
Nasıl bir dikiş ayağında?
Düz dikişle normal standart baskı ayağıyla dikiyorum.
Evet.
Şöyle biraz açabilirim. Şimdi diğer tarafını da aynı dikiyoruz.
Başları dikiyorsun önce.
Başları. Hı hı.
Şimdi burada içinden kurdele geçirme de çok önemli. Onu da gösterecek şimdi bize. Şerife Hanım, acaba mavi yüzünden dikmeniz mümkün mü diğer dikim yaparken? Hayır, görelim diye.
Şimdi zaten mecburen açılacak şöyle.
Ha, tamam.
Şimdi bunu yanlarını birleştireceğiz.
Bakın, bir dakika. <clears throat> Şu şekilde oldu. Yazı içte, yazı içte.
Evet. Hı hı.
Şöyle oldu. Çevireyim mi bunu? Yanlarını şimdi birleştireceğim.
Yo, çevirin, şimdi birleştireceğiz.
Hayır, demem şu ki acaba şu taraftan çekebilir misiniz görüntü açısından?
Çevirmeden yapacağız. <clears throat> Tamam. Şimdi zaten mavi tarafını dikeceğim ya.
Heh.
Bunları dikiş yerlerini birbirine eşleştiriyorum.
Tamam.
Sonra yan dikişleri yine birleştireceğiz.
Tabii geri çevirmek için
Ha, şöyle yaptık. Çok pratik bir şey anlatıyorsun şu anda bize.
evet.
Yurdanur, iki tane
Astarlamayı da gösteriyorum aynı zamanda.
torbayı bak ne biçimde dikiyor. Çok güzel, çok güzel bilgisi var.
Çünkü astarı ayrı ayrı dikmek çok daha zor.
Zor.
Zor. Bu şekilde pratik oluyor. Şu kısımları birleştiriyorum.
Tamam.
Buradan devam ediyorum aynı şekilde.
Vallahi çok pratik, çok güzel bir şeyden söz ediyorsunuz şu anda. Kaç santimden çektin dikişleri? Şu mavi de gösterelim.
Yani bir ayak payından çektim.
Mavi de gösterelim. Evet, bir ayak
Yani dikişin ölçüsü aslında şudur. Yani şu ayakta şöyle dayamanız, şuradan da takip etmeniz hem düz gitmeyi sağlar hem de ölçü bellidir.
gösterelim. Güzel bilgi, güzel bilgi. Gerçekten güzel bilgi.
Bu tarafta da aynısını yapacağım.
Evet, orayı da dikiyoruz şimdi.
Şimdi burada şöyle bir açıklık bıraktım.
Bir dakika, kameraya gösterelim. Şurada bıraktın açıklığı.
Evet.
Ha, evet.
Bunu ters yüz edeceğiz.
Tamam. Çok iyi. Bundan neler yapmayız, neler yapmayız. Çok iyi bir şey öğrendik şu anda. Çok güzel. Biz mesela iki tane ayrı dikip iç içe birbirine geçiriyorduk.
Genelde bunda çok zorlanır hanımlar keselerde. Bir de çanta astarlaması da bu şekilde. Yani çok pratik oluyor. Çantaların astarlarını soruyorlar bazen.
Hani mesela örgü bir şey yaptığımızda da bu çok pratik.
Evet.
Yani buradan alın fikri durumu var. Süper güzel.
Birçok şeyde uygulanabilir.
Evet.
Sonra burayı yine şöyle uçtan incecik dikişle kapatıyorum.
Şurada yine keselim. Şimdi bunu şöyle içine doğru iteceğim.
Ay çok iyi bir bilgi. Çok güzel. Mutlaka bilenleriniz vardır ama şu anda öğrendiğimiz şey çok pratik, çok kolay. Üstüne her türlü nakışı elle de yapabilirsiniz, makineyle.
İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Evet.
Bu kadar bu güzel kaneviçe şuraya şey gelmişken göstereyim. Bayağı güzel. Her türlü yazıyı yazabiliyor muyuz buraya?
Evet, yazılı.
Her türlü şeyi, fotoğraf mesela, makyaj çantası yazabiliyor muyuz?
Her şey. Evet. Yazabilirsiniz. Kendi fotoğrafınızı bile işleyebilirsiniz.
Koyuyoruz oraya, şey yapıyoruz.
Yani evet, bilgisayarlı makinalarımızda.
Aa, süper. Şimdi çok güzel bir tane o nakış makinesi mi? Hani yanında böyle tablet bilgisayar var. Nakışları falan yapmak için değil mi? Müthiş programlıyorsunuz. Böyle daha gelişmiş bir şey. Şimdi bizim Derya onları bayağı bir öğreniyor. Çok güzel bir şeysi var. İstediğinizi oraya atıyorsunuz. Onu hemen size makine işte dediği gibi resminizi yapıyor. Çizdiğiniz bir deseni kumaş üstüne yapıyor. Artık teknoloji son sürat gidiyor.
Evet. Burayı 5 santimden, evet, ölçümüz 5 santim.
Şimdi ne yapıyorsunuz? 5 santim mi?
Daha sonra şöyle bir payla da üstüne ikinci bir dikişi geçeceğim.
Tamam. Buraya bir tünel yapıyoruz.
Evet. Arasından kurdelemizi geçireceğiz.
Şu. Yaptığımız şey bu. Tünel deniyor buna dikişte. Şuraya tünel yapıyoruz. En merak ettiğimde biraz hızlanırsak şu kurdeleyi nasıl geçireceğiz? Onu geçirmeden şey yapmayalım.
Şimdi o zaman hemen.
Çok pratikten bir fikri var. Şunun iç içe olması, şuralar güzel ütü olacak. Evet.
Tabii ütüyü önce basmak gerekiyor aslında düzgün bir dikiş yapabilmek için. Şunu bir çıkartırsak buradan daha rahat dikeceğiz.
Güzel. Bakın şu makinalarda bu içine ıvır zıvır konan kutularını çıkarttığımız zaman, şu kutuları çıkarttığımız zaman böyle altına geçirip hani ütü tahtası gibi dikiş dikebiliyoruz. Bu da bize bir kolaylık sağlıyor. Artık Şerifem o kadar pratik.
Tabii ütülemek gerekiyordu bunu. Şöyle bir payla tekrar.
Evet. Şerife Hanım çok güzel bilgisi var. Onun şeyini nereden açacaksın şimdi?
Şuradaki yan dikişi hemen şu kadar yerini söküp iki taraftan
Tamam. İki taraftan açıyoruz.
bir tarafını hemen şöyle açabilirsem.
Yanlardan.
Sökücümü almamışım herhalde.
Öyle mi? Sökücü bizde vardı ama.
Çantamın içinde ama.
Şu çantada mı? Ben alayım sana.
Tamam, açtım.
Bir daha açtın mı öbür tarafı?
Açtım almayın.
Şöyle alayım vereyim.
Cebimde de bir çengelli iğnem vardı.
Evet.
Şunu da şöyle yapılırsa çengelli iğneye geçirirken tamam, ben açtım onu sana.
Tornavida buldum ama şey bulamadım. Tamam, tamam.
Çıkmaması için bakın bunu böyle katlayıp geçiriyorum.
Evet. Çünkü sökülebilir ve çıkabilir.
Çünkü sökülebiliyor. Evet.
Şimdi bu pek çok yaptığımız çantada, örgü çantalarda, bu tarz büzgülü çantalarda da çok iyi bir bilgi verecek bize.
Şimdi tünelden geçirdik.
Evet. Geçiriyoruz çengelli iğneyle. Bunu sonra yayınlayacağız değil mi?
Evet.
35 ve 30 santim yarıya katlı hali, çantanın şey geçirilmemiş hali. Bir işi daha var galiba, şurası mı?
Orayı diğerinde yapmadım.
Ha, diğer.
İsteğe göre yapılabilir. Onu dikmeden önce de yapılabiliyor çünkü. Köşesiz yaptım onu.
Bunu köşesiz yaptın. Yaparsak içten dikiyoruz şurasını değil mi?
Evet.
Evet.
Yani bu kapamaları yapmadan, geri çevirmeden yapılması gerekiyor.
Kapamaları yapmadan şurayı dikiyoruz. Bunun altı böyle. Evet. Şimdi
Bu tarafı yaptık. Aynı şekilde buradan açıp geçireceğiz.
burada, evet, burada iki tane önemli bir şey var. İki tane böyle var mı hazır bir tane daha?
Bunu biraz şöyle kısaltacağız. Zaten çok uzunu yapmıyorum bunu.
Evet. Tamam.
Buradan şöyle yapalım.
Keselim. Nerede makas? Şimdi biri Şunu anlatalım ne olursunuz. Şimdi birini şuradan geçirdik, dolandık, buraya çıktık.
Aynı yerden geri çıktık.
Şimdi bunu nereden yapıyoruz?
Tam tersi karşısından bunu da aynı şekilde buradan geçireceğiz.
Evet. Ben hazırlayayım size. Bunu da buradan geçiriyoruz. Yani aynı yuvada iki tane şey olmuş oluyor. İki tane ip işlemiş oluyor.
Evet.
Aynı yer yine.
Hı hı. Karşılıklı çektiğimizde de eşit olarak iki taraftan rahat büzgü yapıyor.
Evet. Şimdi mesela bu da bir ekmek kapısı. Yani bir tane makineniz varsa kumaş alıp bunlardan şimdi mesela şeylikler yapıyorlar. Hani mücevher takı kutuları var. Onlar da çok güzel oluyor böyle büzgülü. Sonra ne bileyim ayakkabı torbaları yapabilirsiniz. Neler dedik demin biz? Makyaj malzemesi, baklagiller, içine plaj, güneş kremi şu bu, içine mesela biz onu da yapmak istiyorum ben.
Keseler,
Biz hazırlayalım Naz. Bana o kumaşlarla yapılacak şeyler içine makyaj şeysi koyalım. Bizim çanta olayı ne gün? Yarın mı öbür gün mü? Hani çanta saplarıyla bir şey yapacağız. Ben çantayı göndermiştim. Çarşamba günü lütfen bizimle olun. Çok güzel makyaj çantası nasıl yapılır? Çantayı ben verdim. Nasıl sap takılır? Onlardan bahsedeceğiz. Böyle bir konumuz var ama pek çok şey daha yapabilirsiniz. Bu kumaş keten mi onu sormuşlar.
dak keten, dak keten, keten, evet, yumuşak bir ketendir.
He? Ha, dak keten deniyor buna. Yumuşak bir keten. Güzel. Şimdi su geçirmez kumaşlar var. Bugün bana geldi.
Bu da öyledir biraz.
Bir projemiz var. Şimdi Şerife Hanım'la da o konuda da mesela o kumaşlardan çok güzel masa örtüleri dikelim diyorum. Demek ki sofrada birdenbire su bardağı tık devrildi. <laughs> Hiçbir şey olmuyor. Yani suyu emmiyor, oraya yağı emmiyor. Hiçbir şey olmuyor. Böyle dertsiz diyoruz onlara ama bu da başka bir boyut. Dertsizden daha farklı bunun dokusu ama çok güzel.
Bunun için de bir pratik bir şey daha var. Mesela bunu sofrada kullanabilirler ama daha sonra ekmeği yine içinde saklamak istiyorlarsa içine poşet koyarak dikebilirler. Hava almasın diye. Bayatlamasını önlemek için ekmeği.
Ha, içine poşet koyarak da dikebilirler diyor.
İki kumaşın arasına, astarla şeyin arasına birer işte poşet.
Şimdi ben bir yerde görsem şu ekmek kesme örtüsü ve de onun ekmekliği şu şekilde. Yani bunu kesin alırım.
O zaman ben de diyor arkadaşlar burada. O zaman ne yapıyoruz? Bu da bir iş kolu. Buradan da bir ekmek kazanabilirsiniz.
Bir yere takıldı.
Yani insan bir iş çıkamadı mı bir türlü?
Çıktı. <laughs> Takıldı.
<laughs> Ben konuşuyorum sana biraz bir süre kazandırayım diye.
Büyük şeyle. Şimdi. Tamam, çıktı.
O nereye gitti?
Şu içinde kaldı. Onu alacağız bu sefer.
Onun için ben iki tane uzun yaparım bu şeyi.
Hı hı.
İçinde mi kaldı? Hani
Yok, şey değil.
öbür taraf içinde kaldı. Şuradan gösterelim.
İğne biraz çekti onu takılıp da.
Evet, tamam. Şöyle yapalım.
Normalde ben
Bakın iki taraftan şu başları düğümlüdür bu tarz torbaların. Hatta şurayı da şöyle bir iğri keselim ki atmasın. Hatta şuraya belki pışt diye bir şey yapabilir, boncuk olabilir.
bir boncuk falan olabilir, süsleme
Şurayı bir yakarız çakmakla. Şöyle. Bunun olayı da budur. Şunu da göstereyim. Çıkabildin mi?
aldım.
Hiç dert değil, hiç dert değil.
Bulacağım. <laughs>
Bakın. Şurada size rehber olacak şey iki tarafta da düğüm olacak. Ha, onu da yaptık. Evet, gösterelim. Şu şekilde.
Evet.
Bu çok pratiktir. Bu yazın deniz kenarında ben bunun içi şeylisini de yapacağım. O su geçirmez kumaş, ıslak mayo, öyle şeyler için, güneş kremleri, saç fırçası, bir şeyler koymak için.
Malzemeleri toplamak için, evet.
Seyahate giderken makyaj malzemeleri, yanınıza alacağınız ıvır zıvırlar, çamaşır olabilir.
Çamaşır olabilir, torbası olabilir.
Evet, o zaman Erkan,